Merhaba sayın izleyicilerim. Bu bölümde B12 vitamini hakkında bilmemiz gerekenler, B12 vitaminine neden ihtiyacımız var konularını sizlerle beraber işleyeceğim. B12 vitamini kırmızı kan hücrelerinin oluşumu, nöronların yani sinir hücrelerinin gelişimi, DNA sentezi ve RNA sentezi için gerekli çok önemli bir moleküldür. Son zamanlarda B12 vitamininin kemik oluşumu için de önemli olduğuna dair kanıtlar var. Kemik dokusunun büyümesi osteoblastlarda, yani kemikleri oluşturan hücreler yeterli miktarda B12 vitamini kaynağı olduğunda gerçekleşebilmektedir. Bu özellikle aktif büyüme dönemindeki çocuklar için ve osteoporoz hastalığı olan kadınlar için de önemlidir. O zaman büyüme çağındaki çocuklarda ve osteoporoz riski olan tüm bireylerde diğer faktörlere ilave B12 seviyelerine de dikkat etmek gerekmektedir. B12 vitamini ayrıca protein metabolizması süreçlerinde ve amino asitlerin sentezinde de yer aldığı için kas büyümesi için de gereklidir. B12 vitamini ve metabolizma ilişkisi nasıl olmaktadır? B12 vitamini hücre büyümesi ve onarımı için gerekli proteinleri vücutta dolaştırmak için gereklidir. Amino asitler olarak adlandırılan temel protein bileşenlerinin çoğu B12 yokluğunda kullanılamaz hale gelir. B12 vitamini vücuttaki karbonhidrat ve yağların hareketini de etkiler. Folik asit yani B9 vitamini diye de adlandırılır ve piridoksin yani B6 vitamini ile kombinasyon halinde B12 vitamini metiyonin ve kolin metabolizmasını normalleştirir. Böylelikle karaciğer üzerinde yararlı bir etkiye sahip olur ve yağlı dejenerasyonu yani bozulmayı önler. Metiyonin vücudumuzda sentezlenemediğinden dışarıdan alınmalıdır. Peki nelerde var metiyonin? Et, yumurta, balık ve tam tahıllarda bulunur. Kolin ve metiyoninin çok güçlü lipotropik maddeler olduğunu söylemeliyim. Bu özellik iki molekülün de yağ yakma özelliğinden gelmektedir. Lipotropik maddeler vücuttaki lipid ve kolesterol metabolizmasının normalleşmesine katkıda bulunan yağın karaciğerden mobilizasyonunu yani ayrışmasını ve oksidasyonunu uyaran Yağlı karaciğerli durumlarda bu durumun azalmasına yol açan çok önemli faktörlerdir. Ayrıca en son verilere göre B12 vitamini eksikliği metabolik süreçlerin bir kofaktörü olan bir madde kuasi vitamin, yani vitamin B11 olarak adlandırılan karnitin eksikliğine de yol açar. Karnitin uzun zincirli yağ asitlerinin parçalanmasını teşvik eder. Yağ depolarından yağları harekete geçirir. Başka bir deyişle karnitin yağ moleküllerinin kandan mitokondriye, yani yağın oksitlendiği ve vücuda enerji sağlayan enerji istasyonlarına, hücre içinde bulunan mitokondrilere taşınmasında görev alır. Karnitin olmadan yağ işlenmeden kaldıkça kandaki atık ürünlerin miktarı artar. Ayrıca bu maddenin nörotrofik, yani sinir hücrelerini iyileştirici etkisi de vardır ve apoptozu engeller. Yani apoptoz programlanmış hücre ölüm sürecini içeren bir süreçtir. Sinir dokusunun yapısını yeniler, protein ve yağ metabolizmasını normalleştirir. Tirotoksikozda, yani hipertiroidin metabolik etkilerini ortaya çıktığında oluşan durum, hipertiroidizm oluşur. Bunun da nedeni çoğunlukla %70-80 oranında Graves hastalığı nedeniyle oluşur. Bu otoimmün bir rahatsızlıktır. Göz kürelerinin öne fırlaması, gözde ağrı, kızarıklık, göz kapaklarında şişme, artan bazal metabolizma belirtileri bu hastalığın size tanıtımında söylenecek cümlelerdir. Kaç çeşit B12 formu vardır ve aralarındaki farklar nelerdir diye bir soru aklımıza gelirse 4 çeşit formdan size bahsedeceğim. Bunlar bir siyanokobalamin, ikincisi hidroksikobalamin, üçüncüsü metilkobalamin, dördüncüsü adenozikobalamin olarak adlandırabiliriz. Metilkobalamin hücrenin sitoplazmasında etkilidir ve sinir sisteminde iyileştirmeler yapar. Metilkobalamin nörotransmitterlerin, yani sinirler arası ileti sağlayan durumdur bu. Bunların sentezinde ve regülasyonunda, düzenlenmesinde rol alır. Metilkobalamin eksikliğinde depresyon, psikolojik problemler, sinir hasarı, demans, kansızlık, yorgunluk oluşur. Adenozil kobalamin ise mitokondride aktive olur. Hücrenin içindeki bu enerji santrali aynı zamanda. Adenozil kobalamin insan vücudu için doğal bir form, yani yiyeceklerle biz aslında adenozil kobalamin alıyoruz. Adenozil kobalamin eksikliğinde yorgunluk, kilo kaybı, yani istenmeyen kilo kaybı, kas güçsüzlüğü, sindirim sorunları olur. Metil kobalamin ve adenozil kobalamin vücudumuzda aktif olarak rol alan formlardır. Adenozil kobalamin yanında metil kobalamini de beraber almamız aslında sinerjik bir etki yapar. Çünkü metilkobalamin doğrudan sitoplazmaya girerek Folik asidin aktive olmasını sağlar. Eğer yeterli metilkobalamin yoksa folik asit de çalışmaz. Eczanelerimizde kurum ödemesinde olan B12'lerin tamamı siyanokobalamin formundadır. Sentetik formdadır. Vücudumuz doğrudan kullanamaz. Ancak metilasyon yoluyla metilkobalamine ya da ATP yardımıyla adenozil kobalamine vücudumuz dönüştürerek bunları aktif kullanılacak hale getirmiş olurlar. Hidroksikobalamin ve siyanokobalaminin emilimleri zor olduğundan çok tercih edilmez. Efendim, bugün sizlere özetle B12 vitamininin diğer bazı özelliklerinden bahsettim. Bu bölümde de sizlere B12 vitamininin hakkında ilginç gerçeklerden bahsedeceğim. B12 vitamini yani kobalamin hakkındaki ilginç gerçeklere şöyle başlıyorum. Kobalamin ismi B12 vitamininin içerdiği kobalt mineralinden gelmektedir. B12 vitamini karaciğerde depolanır aslında. Normalde insan vücudunda birkaç yıldır yetecek bir rezerv vardır. Ancak o da tüketilebilir. Bu durumlarda dışarıdan desteklerle ya da ürünlerle almanız gerekir. B12 vitamini nöronların etrafını saran, yani izolasyon görevi yapan miyelin diye adlandırılan kılıfın bütünlüğünü korumak için gereklidir. Miyelin hasarının bir sonucu olarak şiddetli bir nörodejenerasyon, yani sinir hücresi ölümü durumu gelişir. Bu da MS denilen multiple skleroz, Alzheimer, demans gibi hastalıkların oluşmasına yol açar. B12 vitamini veya kobalamin folat metabolizmasında da önemli bir rol oynar. B12 vitamini eksikliğinin nörolojik belirtileri, nöropati, depresyon ve hatta demans olabileceğini biraz önce de sizlere söylemiştim. Kobalamin nörotransmitterlerin sentezinde sinirler arası ileti yapanlar ve de bunlara çalışmasında yardımcı görev alırlar. Şiddetli kobalamin eksikliğinin arka planında ortaya çıkan tam koku ve tat duyusu kaybı vakaları vardır. B12 vitamini vücutta yeterli düzeye geldikten sonra bu belirtiler geriler. Hatta bilim adamları B12 eksikliğinin COVID-19 belirtilerinin şiddetini artırabileceğini söylemektedirler. Belki de düşük B12 seviyesi olan kişilerde COVID-19'a yakalanma söz konusu olursa tat ve koku almama belirtisinin B12 eksikliğinden olabileceği de çalışmalarda gösterilmiştir. Bu araştırmaların sonuçları IUBMB Life bilimsel dergisinde yayınlandı. Bilgisayar simülasyonları sayesinde bir B12 vitamini formu olan metilkobalaminin yeni tip koronavirüsün çoğalmasından sorumlu olan bir proteinin aktivitesini baskılayabileceği bu araştırmada gösterilmiştir. Yeni bir çalışmada Manipal Yüksek Eğitim Akademisi ve Faridabad'daki Bölgesel Biyoteknoloji Merkezi'nden Hintli bilim adamları koronavirüs tedavisi için yeni bir çare daha önerdiler. NSP12 proteini SARS-CoV-2 türü virüslerin çoğalmasında önemli bir rol oynamaktadır. Yapılan analizler metilkobalaminin B12 vitamininin NSP12'ye bağlanabildiğini ve aktivitesini baskılayabildiğini göstermiştir. Peki B12 vitamini nasıl alınır? B12 vitamini içeren takviyeler nelerdir? Aralarındaki farklar nelerdir? Biz hangisini tercih etmeliyiz? Yetişkinlerde yapılan 8 haftalık bir çalışmada 500 mikrogram B12 vitamini takviyesi metilkobalamin formunda katılımcıların %90'ında B12 seviyelerini normalleştirdiği gösterildi. Örneğin bir ürün 100 mikrogram siyanokobalamin formunda B12 içeriyorsa bu vitamin ve mineral kompleksi sizin için B12 açısından faydalı olmayacaktır. Eksiğiniz varsa günlük doz 1000 mikrogramdan daha az olmamalı ve aktif form olan metilkobalamin formunda olmalı diye özellikle sizlere belirtmek istiyorum. Metilkobalamin, folik asit B9, niasin B3, riboflavin B2, piridoksin B6 gibi diğer B vitaminleri ile birlikte alındığında daha iyi emilir. Şiddetli B12 vitamini eksikliği için enjekte edilebilir formlar da kullanılabilir. Tedavi edilmezse B12 vitamini eksikliği ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle B12 vitamini eksikliğini erken teşhis etmek çok önemlidir. B12 vitamininin emilimini azaltan ilaçlar nelerdir diye bir soru aklımıza gelirse bazı ilaçlar B12 eksikliğine yol açar. İşte hatırlanması oldukça kolay olan kısa bir liste size hazırladım. Bunlar proton pompa inhibitörleri, PPI diye kısaltılmışı, mide asidini azaltan ürünler, metformin içeren ürünler, C vitamini, kolşisin, aminosalisilik asit içeren ürünler B12 vitamini emilimini azaltırlar. Tablet formunda B12 destek ürünleri siyanokobalamin ve metilkobalamin formunda mevcuttur. Peki siyanokobalamin ve metilkobalamin arasındaki fark nedir denirse metilkobalamin B12'nin aktif formudur. Daha yüksek bir biyoyararlanıma, yani emilime sahiptir. Bu ürünlerin fiyatı biraz daha yüksek olabilir. Bunu da özellikle belirtiyorum. Ancak emilimi daha fazla olduğu için buna değer diye özellikle söylüyorum. Siyanokobalamin ise doğada bu haliyle bulunmayan B12'nin sentetik bir halidir ve diğer formlara göre Maliyeti daha düşüktür. Ancak emilimi de daha azdır. Artık bunlar arasındaki tercihi siz buradaki verilere göre yaparsınız. Metilkobalamin ise siyanokobalaminin aksine balık, et, yumurta ve süt gibi gıda kaynaklarından elde edilir. Bunlar da bulunur. Doğal bir B12 formudur. Buradaki kilit nokta siyanokobalaminin insan vücuduna girdiğinde B12 vitamininin iki aktif formu olan metilkobalamin veya 5-deoksiadenosil kobalamine dönüşmesi durumu vardır. Yani alınan maddenin birçoğu bu dönüşüm sırasında zaten boşa gitmektedir. Ayrıca bir başka siyanür kaynağı doğada çeşitli meyvelerin badem, elma, şeftali, kayısı, kiraz, erik bunların çekirdekleri yani tohumlarında bulunur. B17 vitamini olarak da adlandırılır. Bunun adı amigdalindir. Sindirim esnasında da bu siyanüre dönüşür. O yüzden de bu tip ürünlerin kullanımına çok dikkat etmek gerekir. Bu tohumlardan bu nedenle bilinçsizce çok fazla tüketilmemesini tekraren size söylüyorum. Siyanokobalamin daha uygun fiyatlı olmasına rağmen biraz önce de söyledim, biyo yararlanımı daha azdır. Bu nedenle metilkobalamin formlarının tercih edilmesi, özellikle de dil altı olarak kullanılması gastrointestinal sisteme hiç uğramadan kan dolaşımına geçeceği için tercih edilmelidir. Çeşitli ürünler mevcuttur. Sprey halinde, çiğneme tabletleri halinde, normal tabletler, kapsüller, sublingual yani dil altı formları şeklinde B12 ürünleri vardır. Ben bunların içinde en çok dil altı tablet formu ya da sprey, ağız içi sprey olarak üretilenlerin tercih edilmesini tavsiye ediyorum. Bunların emilimi bu şekilde daha kolay olacaktır. Özetle B12 takviyesi alırsanız metilkobalamin içerecek, sublingual yani dil altı formları olacak. Günlük dozda 1000 mikrogram yani 1 miligram olarak tercih edilecek. B12 vitamini nasıl alınır? Kimlerin bu duruma ihtiyaçları olur? Veganlar ve vejetaryenler, bunlar protein tüketmedikleri için B12 ihtiyacı içinde olabilirler. Bu kişiler özellikle B12 kan seviyelerine dikkat etmeleri gerekir. Günlük dozlar 1000 mikrogram yani 1 miligram. Çocuklarda ise en fazla 500 mikrogram yani 0,5 yarım miligram olarak almaları tavsiye edilir. Bu bölümde sizlere B12 vitamininin 12 eksikliğinin belirtileri nelerdir? Metilkobalamin formunun önemi ve kimler B12 vitamini eksikliği yaşayabilir? Bu konular hakkında sizleri bilgilendireceğim. B12 vitamininin 12 eksiklik belirtisinde başlıyorum. 1. En belirgin olanlarından biri kişide solgun yüz ve sarı renkli cilt.
Aynı zamanda göz bebeklerinin de sarı olması. Bu B12 eksikliğinde kemik iliğinden kan hücreleri dolaşıma yeteri kadar çıkamadığında olur. Bu yüzden kişide soluk renk oluşur ve kırmızı kan hücrelerinin yıkımı sonucu da ortaya bilirubin denen bir madde çıkar. Bu da bu sarı renkten sorumludur. Daha sonra bu bilirubin karaciğerde metabolize olarak fazlası atılır. İkincisi halsizlik ve yorgunluk. Bu durum B12 vitamini eksikliğinde yetersiz üretilen kırmızı kan hücrelerinin dokulara daha az oksijen taşıması sonucunda oluşur. Bilindiği gibi hücrelere oksijen taşınması şöyle olmaktadır. Kandaki oksijenin %97'si kırmızı kan hücrelerindeki hemoglobine bağlı olarak dolaşır. Hemoglobin akciğerden dokulara oksijen taşıyan, dokulardan da akciğerlere karbondioksit taşıyan proteindir. Üçüncüsü özellikle el ve ayaklarda iğne batması veya karıncalanmaları hissetmek diyebiliriz. Bu durumu uzun süre B12 eksikliği sonucu sinirlerin etrafında koruyucu olan miyelin tabakasındaki meydana gelen hasar oluşturur. Dördüncü maddemiz hareketlerde değişiklikler. Özellikle 60 yaş üstü kişilerde denge ve koordinasyonda eksiklikler oluşur ve düşme eğilimi artar. Beşinci B12 vitamin eksikliği belirtisi dilde kırmızılık ve şişlikle eşlik eden noktalar. Ayrıca ağız içi ülserleri. Bu tip belirtileri de yine B12 vitamini eksikliği sonucu oluştuğunu belirtmek isterim. Altıncısı nefes darlığı ve denge kaybı hali. Bu durum yine üretimi yetersiz kalan kırmızı kan hücrelerinin dokulara daha az oksijen taşıması sonucu oluşur. Yedinci maddemiz B12 eksikliği sonucu sinirlerde hasar oluşur. Bu da görmede netlik kaybına yol açar. Sekizinci maddemiz duygu durum değişikliklerinin oluşması. B12 eksikliği sonucu oluşan homosistein kanda yüksek değerlere çıkar. Bu da beyin dokularına zarar verir. Bu durumda duygu değişikliklerine yol açar. Eğer bu eksiklik giderilmezse demans ve depresyona kadar ilerleyen hastalıklar oluşur. Dokuzuncu maddemiz yüksek ateş. Yüksek ateş de B12 eksikliği belirtileri arasındadır. Eğer bir gribal enfeksiyon yoksa, diğer hastalıklardan da kaynaklanmadığı kesinleşirse bunun bir diğer sebebi de B12 eksikliği olabilir. Onuncusu unutkanlık, konuşma zorluğu ve Alzheimer rahatsızlıklarının da başlangıcında tespit edilen B12 eksikliğidir. 11.si tiroid bezinin çalışmasında bozulmalar olabilir. Bu konuda tiroid hastalıkları, rahatsızlıkları hissedenlerde araştırılması gerekir. Yine 12. maddemiz odaklanma güçlüğü, depresif ruh hali, motivasyon kaybı, bu tip durumlarda da B12 eksikliğinden şüphelenmelidir. Son yıllarda sıklıkla B12 takviyelerinde metilkobalamin formunun tercih edilmesini duymuşsunuzdur. B12 çalışma sisteminin ana faktörlerinden olan B12, kobalamin ve folat B9 birlikte görev yaparlar ve metil eklenmiş formları daha aktif görev yaparlar. Metilasyon yani metil kökü grubu bir molekülün diğerine aktarılması yoluyla diğer aktarılan molekülün aktive olmasıyla ilişkili bir sistemdir. Bu şekilde DNA yapımı, RNA yapımı ve onarımları, miyelin kılıf üretimi yani sinirleri kaplayan kısmın üretimi, T hücre üretimi, ATP üretimi ve fazla histaminin atılmasında, nörotransmitter metabolizmasında yani sinirler arası iletişimin oluşmasında ve serotoninin melatonine dönüştürülmesinde bu metilasyon sistemi rol alır. B12 ve folat eksikliğinde kanda homosistein yükselir ve bu şekilde de daha önce anlattığımız metilasyon bozulur. Sonrasında da bazı otoimmün hastalıklar, anemi, kanser, otizm, davranış ve düşünme bozuklukları ile ilişkili psikiyatrik hastalıklar ve hormon değişiklikleri oluşur. B12 vitamini eksikliği riski olanlar kimlerdir diye bir soru aklımıza gelebilir. Burada veganlar ve vejeteryan beslenenler, protein almadan yani bu grup besleniyor bunlar, mide asitliği azalmış kişiler, özellikle 50 yaş üstü olanlar, mide ameliyatı olanlar, kronik bağırsak hastalığı olan kişiler, yani Crohn hastalığı, irritable bağırsak hastalığı sendromu gibi veya gastrointestinal sistem ameliyatı olanlar, antiasit ilaçları veya diyabet ilacı olan metformin kullananlar bu B12 vitamini riski özellikle taşıyabilirler. B12 vitamininin doğal kaynakları nelerdir dersek, bu kırmızı et, işte kümes hayvanları, balık, kabuklu deniz ürünleri gibi ürünleri sayabiliriz. Ayrıca yumurta ve süt ürünlerinde bulunur. Şimdi size B12 vitamini bulunan ürünlerin tablosunu sunuyorum. Lütfen ekranda bunları izleyebilirsiniz.
B12 vitamini ilginç bir moleküldür. Çünkü gastrointestinal sistemden vücudun kan dolaşımına geçmesi için ikinci bir maddeye ihtiyaç duyar. Mide hücreleri tarafından üretilen eşsiz bir protein olan intrinsik faktör, yani içsel bir faktörle B12'nin teması gerekmektedir. Bu olmadan B12 emilemez. Bu faktörün salgılanması için de midenin asidik olması gerekmektedir. Ancak mide pH'ı asitik derecesi 1 ile 3 arasında olursa bu faktör salgılanmaktadır. Bu proteinin salgılanması gastrointestinal sistemde oluşan hasarla azalabilir veya tamamen durabilir. Örneğin atrofik gastrit, enflamatuar iltihabi bir durumdan oluşmuştur. Ya da kanser ya da midenin ince bağırsağın ameliyatlı olması bu faktörün oluşmasında risk taşıyan durumlardır. 50 yaş üstü kişilerde oluşan mide asidi salgısının azalması B12 vitamininin bağlanması ve emilimi için gerekli intrinsik yani içsel faktörün oluşmasını da engeller. Bu da B12 eksikliğinde olan megaloblastik veya zararlı aneminin gelişmesine yol açabilir. Ayrıca mide asidini azaltan ve reflü hastalığını tedavi etmek için kullanılan bazı PPI dediğimiz proton pompa inhibitörleri gibi ilaçlar besinlerden B12 vitamini emilimi için gereken mide asit salgısını önemli ölçüde azalttığından bir risk faktörü oluştururlar. Genellikle ülser tedavisinde kullanılan histamin 2 reseptör antagonistleri örnek olarak ilaçlar ekrana gelmektedir. Bunlar da bir mide asidi inhibitörü olduğundan kobalaminin besinlerden emilimini azaltırlar. Onun için B12 vitamini takviyesi metilkobalaminin dil altı formu olarak alınması düşünülmelidir. Tüm yetişkinlerin folat alımı günde 1000 mikrogram yani 1 miligramla sınırlandırılması önerilmektedir. Aşırı doz B12 emilimini bozmaktadır. Evet sayın seyircilerim, bugün bu videoda sizlere B12 vitamininin hangi durumlarda eksik olduğunun anlaşılması, kimler risk altındadır ve hangi formları, özellikle metillenmiş formunun neden tercih edilmesi gerektiği konularında sizlere özet bilgiler aktardım. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.